Kaybetmekten hoşlanmıyor ama kazanmayı seviyorsanız Galatasaray'ın son maçı tam size göre. Süper Lig'in 19. haftasında Galatasaray deplasmanda Başakşehir'le karşılaştı ve nefes kesen bir maç sonunda 2-1 galip geldi. Bu zafer ligdeki 5. üst üste galibiyetleri. Maçın kahramanı mı? Tabii ki Barış Alper Yılmaz. 1. ve 59. dakikalarda attığı gollerle galibiyeti getirdi. Başakşehir'den Krzysztof Piatek 53 dakikada gol atsa da aslanları durdurmaya yetmedi. Galatasaray, Türkiye Kupası ve UEFA Avrupa Ligi de dahil olmak üzere tüm kulvarlardaki son 23 maçında yenilgi yüzü görmedi. Bu galibiyetle puanlarını 50'ye yükselterek ikinci sıradaki Fenerbahçe'nin 11 puan önüne geçti. Sırada Galatasaray'ın Hatayspor deplasmanı, Başakşehir'in ise Rizespor'u konuk edeceği maç var. Futbol severler bu sezonun heyecanı bitmekten çok uzak, takipte kalın. Kaybetmekten hoşlanmıyor ama kazanmayı seviyorsanız Galatasaray'ın son maçı tam size göre. Süper Lig'in 19. haftasında Galatasaray deplasmanda Başakşehir'le karşılaştı ve nefes kesen bir maç sonunda 2-1 galip geldi. Bu zafer ligdeki 5. üst üste galibiyetleri. Maçın kahramanı mı? Tabii ki Barış Alper Yılmaz. 1. ve 59. dakikalarda attığı gollerle galibiyeti getirdi. Başakşehir'den Krzysztof Piatek 53 dakikada gol atsa da aslanları durdurmaya yetmedi. Galatasaray, Türkiye Kupası ve UEFA Avrupa Ligi de dahil olmak üzere tüm kulvarlardaki son 23 maçında yenilgi yüzü görmedi. Bu galibiyetle puanlarını 50'ye yükselterek ikinci sıradaki Fenerbahçe'nin 11 puan önüne geçti. Sırada Galatasaray'ın Hatayspor deplasmanı, Başakşehir'in ise Rizespor'u konuk edeceği maç var. Futbol severler bu sezonun heyecanı bitmekten çok uzak, takipte kalın.